Arkadaşlar. Selam arkadaşlar, sizlere söz vermiştim. Block Post Mobile ikinci bölüm gelecekti. Aslında atmayacaktım. Neden? Çünkü arkadaşlar hiç like gelmemiş diyor. Sadece iki like gelmiş. Ben bir beş altı like atarsınız diye çekecektim. Ama yine de arkadaşlar sizin için çek çektim arkadaşlar. Hemen şuradan önce şeyi kapatalım arkadaşlar, seks miktarını. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar takımla ölüm modumuza girelim. Girdik arkadaşlar. Postpunks olalım. Güzel silahımı göstereyim. Dış tasarımlar yaptım siz gelene kadar. Nerede? Ana silahım. Heh, burada arkadaşlar. Aldık silahımızı, şimdi gidiyoruz. Adamların kellerini uçurduk şu an altı yediye üç. Gidiyoruz şu an arkadaşlar. Nedense biraz kasıyor, bomba attı. Canım on beş kaldı, öldük. Neyse. Devam edelim biz. Silahımız çok iyi. Hemen şuradan bomba atamadık arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şuradaki adamı sıkacağız kafalarına. Evet arkadaşlar gidelim. Hey, just kidding man. Şuraya bomba salladık. Uf, onlar da bomba attı. Bizde adam dalıyor. Ve Davis aldı. Biz de onun kafasını öldük. Öldü Davis. Güzel arkadaşlar. Davis'i öldürdük. Güzel, şurada pusu atalım. Bekliyorum. Sıktı kafama, öldürdü. Biraz kasıyor nedense. O yüzden olabilir. Bakın gitmiyor yani. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan biri sıkıyor kafasına. Öldü öldü. Nasıl? Sık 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 sık. Öldürdük. Davis de bizi öldürdü. İyi gidiyoruz arkadaşlar. yirmi bire yirmi iki. Yenecekler ya. Neyse devam edelim biz arkadaşlar elimize. Ee, şurada birileri var mıdır? Kafama sıktı. Al şunu. Beynine sıkarım oğlum. Of, asist. Bombaları gitti. Güzel. Güzel arkadaşlar, önümüze bakalım. Öldürdüm seni. Kaçtı. Sıktım kafasına, öldü. Güzel. Güzel arkadaşlar. Yok.
Güzel gidiyoruz. Aha canlandı, vurdum. Davis sabahtan beri burada duruyor arkadaşlar ama neyse otuz üç yirmi sekiz. Güzel gidiyoruz. Bakalım burada birileri var mı arkadaşlar? İnşallah bugün bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Uf, vurdum sahnesinin kafasına. Aha şurada biri var. Of, öldürdüm uzaktan. Hallettik. Davis vuramadım. üç canım var. Uf, son anda vurdum kafadan be. üç canla. Davis de bizi vurdu. Uf, yedi kill. Arkadaşlar yedi kill çok güzel. Çok para veriyor. elli coin demek arkadaşlar. on elde çarpsak beş yüz para. Yani çok güzel değil mi? yedi kill. Bence bayağı iyi. on çarpı beş desek elli, elli çarpı on. Yani on maçta beş yüz para. beş yüz çarpı yüz günde elli k. elli K'ya dünyayı satın alırım amına. Şuradan şuna sıkalım. Güzel. Ya Davis bizi bırakmadı bir arkadaşlar ya. Hay Davis'ine de zaten. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Biz devam edelim, sıkalım kafalarına. Aha kellesini uçurduk. Güzel. Vurduk kafasını Pinky'nin. Pinky Pinky. Domates kafalı. Kafamı arkadan sıktı biri. Bomba attım. Sıktım sıktım sıktım. Bayağı sıktım. Asist de yaptım. Oha! Önümden geçti. Neyse kırk altıya kırk dokuz. Güzel. İyi oynuyoruz. Şurada birileri var mıdır? Yok. O zaman iyidir. Evet, bomba salladılar. Ben de arkadan öldük. Davis amına koyayım keriz. Davis amına koyayım keriz ya. Bir bizi bırakmadı arkadaşlar. Neyse gidelim biz. Kafamıza sıkıyor. Sıktım kafanı oğlum. Ya Davis. Bitch. Tamam arkadaşlar. Piç ya bırakmıyor. Tamam buradan gidelim. Bırak lan. Davis piçi de bizi bırakmadı arkadaşlar ya.
Siden götür dipsiz Kerem. Neyse, biz devam edelim. Uf, şurada fena silah buldum. Al al al. Uy. Arkadaşlar, silahın güzelliğine bakar mısınız? Piç silah bizi vurdu. on kill, güzel. Biri var mı? Yok. Aha. Bizi bir bırakmadılar ya. Video biraz kötü geçmiş olabilir arkadaşlar, şu piçler yüzünden ya. Neyse. Hey, just kidding man. Öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz bir şeye girelim. Reklam arkadaşlar, bir dakika.